Hadi başlayalım ama siz ilk önce sağdan ve soldan yeni videolar çıkacak. Ama onları da izlemeyi unutmazsınız. Hadi başlayalım. Siz ilk önce bir abone olun, like atın, bir de bildirimleri açın. Hadi başlayalım. Hadi benim 4 tane dünyam vardı en son. Bu 1, 2, 3, 4. Hatta 5 tane var. Şu ortadakini yeni yaptım. Şimdi benim en çok sevdiğim dünya şu dünya. Başlayalım o dünyaya. Siz ilk önce abone olun, like atın, bildirimleri açarsanız çok mutlu olacağım. Hadi başlayalım. Bu da çok uzun süre gidiyor. Anlam bu nasıl bir Minecraft? Hadi hadi. Sona gelince hayatta kal diyordu herhalde. Üf, hadi ya. Hayatta kal. Lan bu ne? He doğru, ben en son buraya girmiştim. Arkadaşlar böyle bir dünya yapmıştım kendime. Karlı köylü bir yer. Köy ben yapmadım da karlı yeri yaptım. Şu benim evim. Bu. Bu benim evim. Bu gördüğünüz olduğunuz tahtalı ev benim evim. Bu da köylülerin buradan yapmış evi. Birleşik diye yaptım. Yani birleşik ev olsun diye. Balıklarımız pişmiş. Pişmiş. Burada benim sobam var. Hadi. Köyde başlayalım. Şimdi ben evimi demontiye edeceğim. Yani içini büyüteceğim falan. Soba borusu falan yapacağım ben buraya. Oo, daha çok şey yapılacak bu ev. <laughs> Neyse yaparım. Önce bende çiğ falan bir şey var mı? Var. Şunu alayım, bir sobaya bir koyayım. Tamam. <clears throat> Şuradan bir gideyim. Şöyle. Nereye gidiyorum lan ben? Kafayı karıştırdım. Ben kafayı karıştırdım.
Bu ne? Ha, tahtalı ev. Anladım. Köylü abi selamünaleyküm ya. Ben bu köye yeni taşındım da biraz bana iyilik yapabilir misiniz? Ben de sana bir tane iyilik yaparım. Sana her gün bir zümrüt verelim, tamam mı? Bana iyilik yapar mısınız? Eğer iyilik yaparsanız sizi severim. Bak yeni golem bile yaparım buraya. Eğer siz bana iyilik yaparsanız ben de size yaparım, haberiniz olsun. Bu ne? Hop vallahi. Ha, şeyler var. Bal kabağı, bal kabak. Bize yemek yiyelim. Ben de balta olacak. Netherite. Şunu al kır. Oh. Oh. Çok güzel yemekler. Bal kabağı pişirebiliyor mu? Pişirebilirse çok iyi olacak. İnşallah pişirebilir. Pişirebilirim. Baksana bal kabaklarının yerine de şey düşüyor. Kar. Hiç belli olmuyor yani. Hop bu da saklanmış. Bunlar hep saklanıyorlar. Baksana. Kar olmasa belki hepsini vuracağım. Akşam oluyor, evet. Yavaştan akşam olmaya başladı. Bal kabak. Aslında kendime bal kabağı çorbası yapabilir miyim? Öyle bir şey yapabilsem çok gurur duyarım. Gidelim. Bu evi de nasıl hayatta kalma modunda yaptıysanız diyorsam şu ilerlerde ağaçlı ormanlı gibi yerler var, orayı kestim. Sandığımda şimdi ne var? Bunlar var. Bende de bunlar var. Bal kabağını koyabiliyor muyum şunu? Bal kabağıyla ne yapacağım? Araştırın. Bal kabağı çorbası yapabiliyor muyumdur ki? Ne? Turuncu. Bu ne? Bal kabağı tohumları. Tohum ekerim. Sonra tekrar bal kabağı. Ben bu tohumları nereye ekeceğim abi? Benim tarlam yok ki. Arkadaşlar uyanak yarın da tarla yaparım. Uyuyalım bir.
Piş, piş. Tamam. Oğlum niye yatağa kuruyorum ben? Neyse koy. Kendime tarla yapacağım. Ama ilk önce tarla yapmak için güzel bir yer ayarlamam lazım. Ama yapmış. Creeper var. Abi git. Gel la gel gel. Gel gel. Gel, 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 gel. Al gel burayı patlat. Bakayım karlara ne olacak. İskelet var. İskelet gördüm. Aa, şimdi elindeki okları bana vereceksin. Kardeş bende ok bitiyor 9'da. Ok, ok, ok bir al. Ok yok. Bunun oku yokmuş. Neyse. Biraz seveyim. Şunları alayım, belki köylülere kartopu savaşı yapar. Köylüler, kim kartopu oynamak ister? Adamlar duydu kaçtı. Oynayalım mı abi? Paypin. Bundan da paypin. Çünkü can yiyince paypin diyorlar. Bu ne, buz? Buz göbeklerim. Ha, bu tavşanlara kediler saldırıyor ya. Tarla yapacaktım ben en son. Kırık taşla tarla bence güzel olur. Çünkü tahtam yok. Bence olur. Tarlamı ilk önce nereye yapsam? Ah. Arkaya yapayım. Şuraya. Bence güzel bir tarla, uyumludur. Bende şey vardı ya, kırık taş. Sandığımda olması gerek herhalde. Bu merdiven sayesinde de çatıma böyle kolayca çıkıyorum. Merdiven olmadığı zaman da şöyle çıkıyordum. Buzun üstüne çıkıyordum. Koş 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 hop atlıyordum oraya. Şimdi atlayamıyorum nedense. Ya, sandık burada. Hı. Ver bakayım şunları. Koy şuraya. Su toprağı da al. Evet. Buna yatağımı niye kırdım ben? Gidelim bakalım. Tarla ilk önce nereye uyumludur? Bence şurası güzeldir. Arka. Şimdi yapalım. Buraya bir tarla yapacağız. Böyle 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8. Bayağı uzun olması lazım. Şöyle şuraya alayım.
Kırık taşım bitiyor. Hadi hadi hadi. Oh my god. Hadi. Böyle de. Tamam. Tamam. Şurayı da bir kazayım. Bu ne ya? Daha oğlum toprağı niye kuruyorum ben? Allah Şöyle şunları koyacağız. Tamam, böyle bence güzel. Şimdi şöyle. Ama bende demir var belki. Demir var. Ya Allah kahretmesin. Bir tık daha mı uzatacağız? Yaparım. Kazmam çok hızlı kazıyor zaten. Sana şöyle şurayı da. Şöyle bir tık daha, bir tık daha, bir tık daha, bir tık daha. Tamam. Kırık taşlarımızı alayım. Hadi gideyim şöyle. Hadi şöyle. Hadi. Şöyle hadi. Şunu kıracak mıyım? Yok, o kalsın. Şu karları niye temizlemiyorum yani? Hayır. Ya abi kürem niye bu kadar hızlı kazıyor benim? Ya elle kazacağım, bu ne ya? Toprakla daha hızlı kazılıyor. Oha! Kardeşim oradan çıkar mısın? Lan. Şöyle topraklarımızı da bir koyalım. Kartopu sıkıştı aradı. Neyse, bir şey olmaz. Şöyle. 1, 2. Tam şuraya kalacağım bak. Bak, tamam, bence güzel olur böyle. Hop, çık bakayım. Hop. Su. Su için kovam var mıdır benim? Kovam yok ama yaparım. Gidelim. Bu ne? Tamam, sandığıma niye bakıyorsun? Şöyle. Kova yapmak için şunu 3 parça alıp şuraya koy. Hop. Şunu da şöyle. Tamam, kova. Ve için 4 kemiği at. 4 kemik, sen bekle, geri alacağım ben seni. <clears throat> Evimin içinde öyle durmayacağım. Su işimi bitirip hemen alacağım. Suyu nereden? Ha, buradan. Hop. Kaydım buradan.
Şöyle. Bir tık daha böyle düz getireceğim suları. Hop. Kar topu suda kaldı ya. Sinir oldum ben o kar topuna. Yemek var mıdır ki bende? Aç. Var. Kop, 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 kop. Tamam. Şimdi şunu al. Koş. Abi niye burada yavaş gidiyorum? Niye normalde hızlı gidiyorum? Düz tamam. Ya. Git lan. Şimdi nerede benim şey? Ha, burada. Şöyle. Kırık derin tasla oldu ama. Abi şuran niye benim buz tutuyor? Neyse buz bence güzel. Heh, tamam. Abi niye tahta koyma sesi geliyor lan? Şunları koyunca. Tamam. Uzun biraz soğuyor. Neyse tarlamız böyle oldu. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Yani sağdan ve soldan yeni videolar çıkacak. Ama onları da izlemeyi unutmazsınız. Görüşürüz, bay bay. Bir kere sizin adınızı evimi şöyle göstereyim yanından. Burası içi. Şunu bir alayım. 4 kemiği. Kovayı koy buraya. Al şu kemikleri. Tamam. Böyle dışı. Burası da böyle çatısı. Burası da benim tarlam. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Bay bay.